Merhaba, bu videoda Diyarbakır'dan adrenalin visionary satın almış olan Hasan abimize uygulamalı kullanım eğitimini vereceğiz. Cihazı açmadan önce arama başlığımızın yatay pozisyonda bulunmasına dikkat etmemiz gerekmektedir. Üst tarafta bulunan açma kapama butonuna ses gelene kadar basılı tutacağız. Ses kesildikten sonra başlığı zemine yaklaşık beş santim kalma mesafesine kadar yaklaştıracağız. Eğer ki başlık zemine herhangi bir algılama sesi vererek tepkime yapmıyorsa dedektör aramaya hazır konumda açılmış demektir. Cihaz ilk açılışta sıcak kayalar, yani mineralli taşlar ve tuğla gibi ağır manyetik yüklenen taşlara tepki vermeyecek şekilde otomatik ayarlı olarak açılmaktadır. Genelde düşük mineralli ve orta mineralli topraklarda hiç toprak ayarı istemeden aramaya olanak sağlar. Eğer ki arama yapılacak ortam çok mineralli ise başlığı zemine yaklaştırdığımızda bir tepkime alıyorsak ve düzenli metal algılama sesinde ötme gerçekleştiriyorsa cihaza zemin uyumlama, yani toprak ayarı yapmamız gerekmektedir. Şu an bulunduğumuz zeminde herhangi bir ayar gerekmediği için buna ihtiyaç duymuyoruz. İleriki videolarımızda volkanik bir zemin içeren yerde zorlu şartlarda toprak ayarı nasıl gerçekleştirilir bunu sizlere göstereceğim. Dedektör ilk açılışta fabrika ayarlarında açılmaktadır ve bunu her açılış kapanışta yinelemektedir. Yani hafızada kalan herhangi bir ayar bulunmamaktadır cihazda. Eğer ki bir zemin ayarı dedektör isterse bunu ilk açılış ayarlarında, fabrika ayarlarında gerçekleştirmemiz gerekiyor. Daha sonra profesyonel kullanıcılar kendini kullanım konusunda ehil hisseden kişiler alıcı ve verici hassasiyetini yükselterek daha derin algılamalar gerçekleştirebilir. Şimdi herhangi bir ayar istemediği için Basit kullanım yöntemlerini göstereceğiz. Kullanıcı nelere ihtiyaç duyar bunu göreceğiz. Dedektör havada açıldı. Şimdi ayrım yapmak için, hatasız olarak ayrım yapmak için başlık yine yatay pozisyonda havadayken G B tuşuna bir kez basıp bırakacağız. Şimdi dedektör algılama gerçekleştirdiğinde metalleri tanılayacak ve bize hem numarik olarak hangi iletkenlik değerine sahip olduğunu hem de küçük başlıkta otuz beş santim D D arama başlığında tanılanan metalin demir olup olmadığını bildirecek. Ayrıca sesli olarak da eğer ki bir demir metali algılandıysa algılamanın merkez noktasında sesi keserek bize bu algılanan metalin istenmeyen bir metal olduğunu bildirerek seste bir kırıklık, kesilme şeklinde bize bildirim verecektir. Normal arama işlemini gerçekleştiriyoruz. Arama işlemi yaklaşık olarak bir metre mesafeyi yaklaşık bir bir buçuk saniye gibi bir sürede yavaş hareketlerle süpürme yöntemiyle gerçekleştirilmelidir. Başlık şu şekilde hatalı salınım yapılarak tarama yapmak bizim için çok uygun olmayacaktır. Tarama yöntemi belden dönüş yaparak dedektör arama başlığının açısının herhangi bir bozulmasına olanak sağlamadan düzgün şekilde kullanılması her zaman için algılama performansını en üst seviyede tutacaktır. Yavaş hareketlerle arama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Sesten de anlaşılacağı gibi şu anda bir metal algılaması gerçekleştirdik. Evet, şu anda sesi ikili bildirim yöntemiyle burada bir demir olabileceği hissiyatını bize vermektedir. Sesten de anlaşılacağı gibi metalin tam merkezinde seste bir kesilme ve istenmeyen bir metal tespit edildiğini kullanıcısına bildirdiği anlaşılmaktadır. Böyle bir durumda ekranda F E ibaresi belirmektedir. Demir içeren metal olduğu ekranda da yazılı olarak bildirilmektedir. Ayrıca iletkenlik I D değerinde de sıfır olarak bize bu istenmeyen bir metal, o yüzden bir iletkenlik değerine sahip değil olarak D D arama başlığında gösterilecektir. Mono arama başlıklarında ise demir de olsa tespit edilen metal iletkenlik değeri karşınıza numerik olarak çıkacaktır. Şimdi bir kullanıcı tespit ettiği metalin ne kadar derinde olduğunu bilmek ister. Adrenalin Visionary metal dedektörü de bunu kullanıcısına santimetre cinsinden derinliğini hesaplama olanağı sağlamaktadır. Siz durun, ben aparatları getireyim ölçmek için. Videoda derinliği hesaplamak için işaretleyici kullanacağız. Öncelikle derinliği hesaplanmak istenen hedefin merkez noktası bulunmalıdır. Burada artı tarama yöntemi uygulanmalıdır. Evet, merkez noktası burası. Dört kutuptan yavaşça yaklaşarak sesin algılama başlangıç noktalarını çizeceğim. Evet, yaklaşık olarak işaretleyicimizle belirlediğimiz mesafe on üç santim aralık. Bunu ekranda dördüncü modda derinlik hesaplama kısmında ölçtüğümüz santimetreyi giriyoruz ve ekranın yanıp sönme işleminin bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra tespit edilen hedefin merkez noktasına Yukarıdan yaklaşıyoruz. Ve ekranda bize tespit edilen hedefin ne kadar derinde olabileceği santimetre cinsinden gösterilmektedir. Ben şimdi video sırasında tam ekranı göremediğim için hedef çapını on beş santim olarak hatalı olarak girdim. Ve bize tahmini olarak bir on on beş santimlik fazla bir mesafe göstermiş oldu. Bunu on üç santim olarak girmiş olsaydık altmış beş yetmiş santim bir mesafe, derinlik mesafesi hesaplayacaktı. Evet, yani kullanıcıların ilk etapta en çok ihtiyaç duyduğu temel bilgiler açılış, toprak ayarı ve tespit edilen hedefin kimliğini anlamaktır. Ondan sonra da ne kadar derinde bir hedef tespit edildi, bunu öğrenmek ister. Bundan sonraki kısımlar ise daha ehil eğitim almış, dedektörü kullanmayı iyi bilen kullanıcıların yüksek performansta arama sağlayacağı profesyonel ayarlardır ve üç D görüntüleme özellikleridir. Şimdi biz Hasan abiyle profesyonel eğitim kısmına geçiş yapacağız. Ve ondan sonra sizlere üç D görüntüleme nasıl yapılır onları göstereceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle.